Herkese selam arkadaşlar. Bugün ne yapıyoruz? Ya, sinirlerim bozuldu. Şu tipe bakın ya. Tövbe estağfurullah. Tövbe estağfurullah. Evet arkadaşlar, bugün en zor gülmeme, yani şurada da yazıyor. Şurada şurada böyle böyle. Remix adam diyor. <laughs> Ben diyorum en zor gülmeme challenge part bir. Bunun da serisi gelecek. Seri. Aa. <laughs> Neyse evet arkadaşlar, şimdi başlayalım. Yani <laughs> neyse hadi başlayalım. Aynen. Ay dur. Evet. Uh. Aynaya baktım kendim. Uh.
Beni seviyor Beni seviyor musun?
Ay, hakikaten.
Bana aşık mısın? Bana aşık mısın? Konuşmalara bak ya. Allah'ım Allah'ım. Bana aşık mısın? Beni seviyor musun? Bana aşık mısın? Beni seviyor musun? Ben sana bir kere daha kanaat getirdim de gerçekten seninle zaten olmazmış.
Batman mi Spiderman mi? Sen hangisi?
<laughs> Ay üf, kesin aklıma takılacak. İkide bir <laughs> demekten korkuyorum arkadaşlar. Bu ne arkadaşlar? Ay beyin kanaması yaşıyorum. Neyse hadi devam edelim.
Spiderman.
Kimsin sen?
Spiderman.
Here we go, here we go, satellite radio, y'all get hit with Beat so big, I'm stepping on leprechaun, y'all get hit with the
Spiderman, Spiderman. Spiderman, Spiderman.
Spiderman.
Yeni fenomeni on yaşında. Tamam.
Yavru alayım mı seni? Gel beni al. Ona geçeriz ya, sıkıntı yok. Gel beni al. Canım hiç öpmeyeyim ya. Al beni lan. Alayım mı seni gece?
Gel beni al. Gel beni al. Al beni lan. Gel beni al. Gel beni al. Gel beni al. Al beni lan. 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 Al beni
Almasın seni. <laughs> Almasın kimse seni. Neyse arkadaşlar. Evet. Saçlarım şu an güzel. Saçlarım çok güzel. Sizden güzel saçlarım var. Kıskanın. <laughs> Neyse devam edelim. Evet ben şimdi mikrofon açıyorum dedi. Evet arkadaşlar. <laughs> Neyse. <laughs> Yani güzel şey var bir de. Evleneceğim. Evleneceğim. Vermezlerse. <laughs> o, o var. Neyse devam edelim. Elim böyle. Ya. No. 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 Tarari tarari. Tarari tarari. Devam edelim. <laughs> Hep böyle.
I'ma kill you. Lyrics coming at you with supersonic speed. Uh,
Başta hanımefendiler olmak üzere televizyonları başlarında oturmuş insanların da başta hanımefendiler olmak üzere diyoruz. Üzere televizyonları başlarında oturmuş insanların da başta hanımefendiler olmak üzere diyoruz.
You make elevator music. Oh, he's too mainstream. Well, that's what they.
Yani biraz garip gülüyorum. O yüzden Yani kusura bakmayın, yarışma ilerleyen bölümlerinde de böyle
Niye garip? Hayır. Gülmenin garibi olmaz efendim. Siz dilediğiniz gibi gülün yani.
onu birazdan göreceğiz o zaman.
<laughs> Ben de garip gülüyorum.
Make the trumpets blow.
Baraj yolu. Baraj yolu iller bak.
Oo. Güzel edit yapılmış ama adama yani üzüldüm <laughs> gerçekten. Kafasını patlıyor ya. Ama sen korkaksın. Neyse devam et. Ya hep böyle böyle böyle.
Bir de baktım ki o da ne, sürü sürü bir sürü çile. Toplanmış geliyorlar gül oynaya.
<laughs> Şimdi ben o çocuğun annesi olacağım ve geliyorum. Kız ne yaptın? Allah senin cezanı vermesin hayırsız evlat. Annesi daha büyük tepki göstermiştir tabii ki. <laughs> Ben şimdi birazcık <laughs> tatlı olsun. Hadi bakalım.
Baba ne, ne oldu öyle ya? Kırdın mı? Evet. Nasıl kırdın o? Kafam çarptı. İyi bok yedim o.
<laughs>
Aferin sana. Dis-moi qui est le plus beau.
Ale ale ale. Oo güzel güzel güzel. Vay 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 vay. Nereye gidiyorsun kamera?
Hanimiş benim tatlı yeğenim. Hanimiş, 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 hanimiş benim tatlı yeğenim. Hanimiş, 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 hanimiş benim tatlı yeğenim.
Ya bu Delireceğim.
Hanimiş
Geçelim.
yeğenim. Hanimiş, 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 hanimiş. Meğerse böyle bir şeymiş. Böyle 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 böyle. Böyle böyle böyle. Canavar gibi vallahi. Böyle böyle böyle.
Ya üf. O kadar komik değil bence. Yani.
Hanimiş varsın. Hanimiş değil.
Sonra tekrar gidip ikinci sembolü kırıp suya düşüreceksiniz. Çekiçle kırmanız gereken... Aa! Aa!
<laughs> Olamaz, olamaz.
Hmm, büyük soktu ya. Bayağı soktu. Daha fazla sokamazdı.
<laughs> Şükür. Kusuyor da. Ha burada.
Katani Hanakuvava Utame Te A Turipukaka Pikimana Horonu Kopoka Finua Kitanatahu Tepesi nerededir?
Neden böyle bir şey yaptın?
A. Hawaii, B. Yeni Zelanda, C. Galler, D. Hindistan. Taumata Fakatani Hanakuvava Te A Tame Ukaka Kimana Horonu Kopoka Finu Taumata Fakatani Hanakuvava Te A Tame Ukaka Kimana Horonu Kopoka Finu
Yok, no.
Hanakuvava Te A Tame Ukaka Kimana Horonu Kopoka Finu Taumata Fakatani Hanakuvava Te A Tame Ukaka Kimana Horonu Kopoka Finu.
sixteen. Wait out time, wait out time. Angus seventy, seventy-one, seventy-one, one, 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 two, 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 three, three, four, five, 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 six, seventy-six, seventy-seven, seventy-seven, seventy-eight, seven, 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 and thirty-one, minute and two, and two, minute and three, and three, minute and four, and four, minute and five, five, minute and two, nine, minute and six, on two, nine, minute and seven, two, nine, minute and thirty-eight, at eight, nine, at nine, forty, here, nine, minute and forty-one, minute and two, nine, minute and two, two, minute and here and three, now four, forty-four, minute and here and five, here, nine, minute and forty-six here, at five and a half, six, at forty-six, six and a half, at forty-six, nine, minute and seven, here, nine, minute and forty-seven, half down here, nine, minute and forty-eight, at forty-eight, here, minute and eight and a half, at forty.
Şıp şıp su sesi drop drop water sound şer sevtilma guş su sesi şıp şıp su sesi drop drop su sesi guş drop drop water sound şır şıp su sesi şır drop drop water sound şır drop drop su sesi drop drop water sound şır şıp su sesi drop drop water sound.
O zamandan benimki değil. Bak bunlar benimkidir. Beni tanıyorlar. Beni tanıyorlar. Beni tanıyorlar. Beni tanıyorlar. Beni tanıyorlar. Beni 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 beni. O zamandan benimki değil. Bak bunlar benimkidir. Beni tanıyorlar.
Üstüme gelmesin. Bekar bir hanımefendi gelmiş burada karşıma. Ben ne zaman evleneceğim ya? Ya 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 ya.
Baba baba baba. Yatacağız kalkacağız, yatacağız kalkacağız, yatacağız kalkacağız, çat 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 çat, deniz deniz show. He. O neydi be? Kadın düşecek.
Gidiyorum, gidiyorum, buraları terk ediyorum.
Armut arkadaşımız.
Benim evlatlarımın peşindeyim. Ben bıraktım. Babaannesine bıraktım. Evlatlık vermedim.
Evet, Mehmet şimdi sudan geçecek.
Ay düşecekler. Evet düşecekler.
Vallahi nasıl geçti lan vallahi.
E, bir şey olmadı.
Ulan Mehmet vallahi ne adamsın lan vallahi. Evet, Mehmet şimdi sudan geçecek.
Ne oldu?
Vallahi nasıl geçti lan valla. Ulan Mehmet vallahi ne adamsın lan.
La havle. Evet arkadaşlar, videoyu burada kapatıyorum. Çünkü beynim yandı. Gece bakın bakın kanıt on bir kırk beş gözüküyor. Benim saatim bir saat yanlış bu arada, onu da söyleyeyim. on iki kırk beş şu an arkadaşlar. Ya ben saatimi nasıl düzelteceğim onu düş- Neyse, bu dertleri şimdi konuşmayalım. Gecenin saat birinde hadi dinlemek istemiyorum. Çünkü hem babam da uyuyor. O sıkıntı yok. O son, ta, yüz kilometre uzakta olduğu için. yüz kilometre. yüz kilometre. Evet arkadaşlar, neyse. Kanalıma abone olmaya bak sen. Sonuna kadar izliyorsun videoyu. Allah'ın ce-, cezası seni. İzliyorsun. Böyle bakıyorsun kameraya, ne diyor bu mal Deniz diye. Sonra abone olmuyorsun. Hem hakaret ediyorsun hem abone olmuyorsun. Sen de bir dur. Ab- ab- <laughs> Hadi bay bay. Ali Baba.